Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Samsung Galaxy S23 ailesiyle alakalı ilk izlenimlerimizi paylaşacağız. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Samsung Galaxy S23 ailesinin lansmandan önce bizlere deneyimleme fırsatı sunan Samsung Türkiye ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelin tasarımlarına bir göz atalım. Evet, önümde görmüş olduğunuz gibi Samsung Galaxy S23, S23 Plus ve S23 Ultra modelleri bulunuyor. Burada Samsung Galaxy S23 6.1 inç büyüklüğünde dinamik AMOLED 2X bir ekranla geliyor. Onun yanındaki S23 Plus modelinde ise bu değer 6.6 inç büyüklüğünde dinamik AMOLED 2X paneli çıkıyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi ikisi arasında bir boyut artışı da burada gözümüze çarpıyor. S23 Ultra modelinde ise biraz daha boyutlarında artış var. 6.8 inç büyüklüğünde dinamik AMOLED bir ekranla geliyor. Yine bu da dinamik AMOLED 2X ve kendileri arasındaki ekranların tasarımında Samsung S23 ve S23 Plus Full HD Plus bir ekran çözünürlüğüne gelirken burada S23 Ultra'da QHD Plus bir ekran çözünürlüğüne geldiğini görüyoruz. Ve 3 modelde Corning Gorilla Victus 2 ile korunuyor. Yani kendilerinin ortak özellik bakımından da birçok burada birbirleri arasında ortak özelliklere de sahipler. Ayrıca 3 modelde 120 Hz yenileme hızı ile birlikte geliyor. Yani günlük kullanımda ve oyunlarda akıcı bir görüntü deneyimi de sizlere yaşatabiliyor. Evet, kendileri şöyle bir etrafında neler var diye göz attığımızda da 3 modelin de üst tarafında bir adet mikrofonu bulunuyor. Yine ekranın üst tarafında ahizesi ve ön kamera da mevcut. Şöyle çerçevesinin sağ tarafına baktığımızda burada ses arttırma ve azaltma düğmeleri, fiziksel bir güç düğmesi, yani bu da ekranın altında gömülü bir parmak izi okuyucu olduğunu da bizlere ifade ediyor. Alt tarafına doğru baktığımızda burada yine bir adet hoparlörü, Type-C şarj yuvasını, yine burada bir mikrofonlarımızı görüyoruz ve son olarak da burada bir adet de sim kart yuvamız bulunuyor. Sol tarafı ise boş tutulmuş. Kendisini şöyle mesela şu anda elimde S23 modeli bulunuyor. Bu S23 modeli ben elimde tuttuğumda genel anlamıyla hem hafif hem kibar bir telefonmuş. Malzeme kalitesi olarak da yan çerçeveler oldukça şık dururken arka kapağın malzeme kalitesi de oldukça güzel. Yani bu telefonu kılıfsız bile kullanmak istediğinizde bence gayet şık bir şekilde parmak izi bırakmadan da kullanabileceğinizi söylemeliyim. Yine karşı taraftan baktığımızda ekran kısmında da burada bizlere bu S23 modelinin 6.1 inç büyüklüğü bazı kullanıcıları işte biraz ufak gelebilir ancak kendisi el tutuşu bakımından ben çok rahat buldum. Yani tek bir şekilde ben burada telefonu elimde kavrayabiliyorum. S23 Ultra'nın tasarımında ise burada gözümüze çarpan bir farklılığı daha, kendisinin kavisli bir ekranla geldiği için hem daha fazla bir görüntü alanı sunabiliyor Kavisli ekranında üst ve alt çerçevenin düz bir yapıda bizlere sunuluyor. Yani kendisi görünüm anlamında hem premium bir havası var hem de amiral gemisi bir modelinin o güçlü, heybetli tasarım anlayışı da yine kendisinin üzerinde de buluyoruz. Ve alt tarafında burada bizim gözümüze çarpan detaylardan biri de kendisinin Samsung Galaxy S Pen desteğine sahip olduğu için buradan kalemini yine tek tuşla çıkartabiliyorsunuz. Buradaki S23 Ultra'da kalemle de kullanmak oldukça keyifli. Yani ben kendisiyle yapılan çizim ve tutabileceğiniz notlarda çok rahat bir şekilde bunu eğitim hayatınızda da kullanabileceğiniz, iş hayatınızda da hızlıca not alabileceğiniz bir telefon haline de gelmiş. Bu yüzden burada ekranıyla yapabileceğiniz işlevler olarak beğendim. Arka tasarımlarına doğru geçiş yaptığımızda ise burada bizim Samsung Galaxy S23 ailesinde yine S22 Ultra'da da görmeye alışık olduğumuz artık o tasarım dilini 3 modelde de yerleştirildiğini görüyoruz. Yani burada kamera dizilimi olarak baktığımızda lenslerin şekilleri bakımından hem üçünün de burada ayrık ayrık olması ve kendisinin burada ayrı bir burada bizlere modülle sunulmuyor olması hem tasarım anlamında sade bir havası bulunuyor hem de görünüm açısından da burada hem kameraları biraz daha öne çıkartmış oluyor. Bu tasarım anlayışı da bence gayet güzel durmuş. Bunu S22 Ultra ailesinde görmüştük. Şimdi artık S23 modellerinde görüyor olmak sevindirici. Evet, tasarım anlamında boyutlarından bahsetmek istiyorum. Boyutlarına baktığımızda Samsung Galaxy S23 146.3 mm uzunluğa, 70.9 mm genişliğe ve 7.6 mm kalınlığa sahip. S23 modelinde ise zaten ekranında da fark etmiş olduğumuz bu boyut artışı kendisinin uzunluk anlamında 157.8 mm uzunluğa, 76.2 mm genişliğe ve yine 7.6 mm kalınlığa sahip olduğunu dikkat çekiyor. Yani S23 ve S23 Plus modelleri aynı kalınlığa sahip. Yani ikisi de ince bir model olmuş. S23 Ultra'da ise 163.4 mm uzunluk, 78.1 mm genişlik ve 8.9 mm kalınlığı bulunuyor. Yani böylesine bir model için de gayet iyi bir boyuta sahip. 3 modelin ağırlığını incelediğimizde ise S23 168 gram, S23 Plus 195 gram ve S23 Ultra ise 233 gram. Hemen kendisini burada 3 modelde elime aldığımda, şu şekilde tuttuğumda mesela S23 ve S23 Plus'ın ikisini de elimde tutuşu bakımından S23'ü ben oldukça hafif buldum. Yani S23 gerçekten hafiflik, kibarlık ve elde taşınabilirlik arasında çok rahat bir telefon olmuş. S23 Plus ise biraz daha büyük bir ekran istiyorum dediğiniz zaman burada S23 Plus biraz daha öne kendisini çıkartıyor. Boyut anlamında da biraz daha uzun olduğu için ve geniş olduğu için elinizde böyle tam bir şekilde oturuyor ve Buradaki kullanım hissiyatı olarak da ben ikisini çok beğendim. Aynı zamanda burada S23 Ultra'ya doğru geçiş yaptığımızda da S23 Ultra'da ben el tutuşu bakımından bu hani bahsetmiştim ya, alt ve üst çerçeveleri düz bir şekilde geliyor. Parmağımı alt tarafa koyduğumda rahat bir şekilde telefonu kavrayabiliyorum ve kavisli ekranı sayesinde de karşıdan baktığımda çok net bir şekilde görebiliyorum. Yani hem ağırlık olarak beni yormayan bir telefon hem de boyutları bakımından da ideal bir görünüme sahip. Bu yüzden 3 modelini de ben Samsung'un güzel bir iş çıkarttığını düşünüyorum. Tasarım anlamında üçünü çok beğendim. Sunulan renkler dördünde de aynı. Burada Phantom siyahı, krem rengi, lavanta ve yeşil renk seçenekleri mevcut. Yine 3 model için de Samsung gayet güzel kılıflar da sizlere sunuyor. Bunları da yanında tercih edebilirsiniz. Yani ihtiyacınıza göre kullanabileceğiniz farklı farklı kılıfları 3 modelde de satın alırken yanında da tercih edebilirsiniz. Samsung Galaxy S23 ailesinin teknik özellik tarafına doğru geçiş yaptığımızda da şu anda önümde 2023'ün en güçlü mobil işlemcisine sahip telefonları duruyor. Yani burada Samsung adeta rakiplerine de gözdağı veriyor. Kendilerinde neler var? 3 modelde de burada Snapdragon 8 Gen 2 Yonga setini görüyoruz. Bu Yonga seti Samsung özel olarak çekirdek hızı yükseltilmiş işlem seti olduğu için 3.36 GHz hızlara kadar da çıkabiliyor. Bu da günlük kullanımda yüksek bir performans sağlarken de düşük güç tüketimini de beraberinde getiriyor. Evet, bunlar da kendilerini yine gelecek incelemelerde de oyun testlerinde ve kendi yapacağımız benchmark testlerinde ne gibi puanlar verdiğini yine bunları sizlerle paylaşıyor olacağız. GPU olarak da 3 modelde Adreno 740 ile birlikte geliyor. Yani teknik özellik bakımından birbirlerine çok benziyorlar. Arada ufak farklılıkların olduğu yerler ise RAM ve depolama alanı gibi özellikleri. RAM kısmında S23 ve S23 Plus modellerinde 8 GB RAM bulunurken S23 Ultra'da 8 GB ve 12 GB'lık RAM seçenekleri mevcut. Yine bu farklılıklarda depolama alanına doğru geçiş yaptığımızda da depolama kısmında S23 modeli 128 ve 256 GB depolama seçenekleriyle geliyor. Bu da fiyat olarak da Türkiye pazarında burada tercih edilebilirlik anlamında da çeşit sağlaması güzel olmuş. S23 Plus modeli yalnızca 256 GB depolama alanı ile birlikte gelirken de S23 Ultra modeli ise 256 GB taban depolama kapasitesi, 512 GB ve 1 TB'lık yine hafıza seçenekleri de bulunuyor. 3 modelde Android 13 işletim sistemi ve Samsung One UI 5.1 arayüzü ile birlikte geliyor. Kullanım olarak da incelediğimde de ben kendim elime aldığımda 3 telefonda kullandığım süre boyunca genel anlamıyla hem buradaki arayüzdeki akıcılık hoşuma gitti hem de Android 13 işletim sistemi ile birlikte bu yeni Android ile geliyor olması da birçok kullanıcıyı da yine burada sevindirecektir. Evet, burada benim bahsetmek istediğim bir diğer özellikleri ise teknik özellik bakımında pil kapasiteleri. Çünkü burada boyut anlamında birbirlerine farklı olsalar da yine kendileri arasında kapasite olarak da farklılaşabiliyorlar.
S23 modelinde 3900 mAh'lık bir pil kapasitesi var. 7.6 mm'lik kalınlığıyla da buraya iyi bir pil kapasitesi sığdırılmış. Bunun yine kendisinin performans anlamında Snapdragon 8 Gen 2 ile birlikte olan tüketiminin günlük kullanımdaki etkisini yine incelemelerde sizlerle daha detaylı bir şekilde paylaşacağız. S23 Plus modelinde ise burada 4700 mAh'lık bir pil kapasitesiyle geliyor. Burada da yine ne olmuş? Yine 7.6 metre kalınlık korunmuş. Yani Samsung mühendisleri burada kapasiteyi arttırırken telefonu kalınlaştırmadan o kibarlığını da koruyabiliyor olması kapasite anlamında da kullanıcısını memnun ediyor. Aynı zamanda S23 Ultra modelinde ise 5000 mAh'lık bir pil görüyoruz. Yani markanın amiral gemisi en güçlü modeli olan S23 Ultra'da 5000 mAh'lık pil sunuyor olması da bence bayağı bir güzel olmuş. Evet, üçünde de kablosuz şarj desteği bulunuyor ve 3 modelde de 45 wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Yani üçünde 5 wattlık şarj desteğiyle şarj edebiliyorsunuz. Ancak kutu içeriklerinde şarj adaptörü bulunmuyor. Yalnızca kutu içeriğinde cihazlar dışında USB Type-C şarj kablosu çıkıyor. Evet, pil kapasitelerine bahsettiğimize göre telefon incelememde de en sevdiğim kısımlardan biri olan kamera tarafında çok izleyicimiz de bunu biliyordur. Burada kamera özelliklerine doğru geçiş yapalım. 3 modelde de çok başarılı lenslere yer verilmiş. Burada değerleri bakımından da ben burada sizlere video çekmeden önce birkaç fotoğraf çektim, video çektim. Ne gibi özelliklere sahip olduğunu deneyimledikten sonra bu kısımlarını alacağım. Ve aynı zamanda şu anda sizler de benim bu ortamda çekmiş olduğum fotoğrafları hem gece modunda hem de normal aydınlatılmış ışık modunda nasıl fotoğraflar çektiğimi sizler de şu anda ekranda görüyorsunuz. Evet, ben de sizler bu fotoğrafları görürken de kamerasının detaylarından bahsetmek istiyorum. 3 modelde de 12 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip ön kamera bulunuyor. Yani bu S23'te de aynı, S23 Plus'ta da S23 Ultra'da ön kamera tarafındaki lensleri aynı. Arka kameralar tarafında burada yine bir farklılaşma mevcut. S23 ve S23 Plus modellerinde üçlü bir kamera dizilimi bulunurken S23 Ultra'da beşli bir kamera dizilimini görüyoruz. S23 ve S23 Plus modellerinde 50 megapiksellik OIS özelliğine sahip f1.8 diyaframa sahip bir geniş ana kamerası. Yine kendisine burada ultra geniş açılı 12 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip bir lens daha eşlik ediyor. Ve son olarak da 10 megapiksellik OIS özelliğine sahip f2.4 diyaframa sahip telefoto lensi son olarak bunlara eşlik ederken 3x optik zoom da yapabiliyor. S23 ve S23 Plus modellerinde bu kamera dizilimi bulunurken S23 Ultra'ya doğru geçiş yaptığımızda da S23 Ultra'da ilk olarak en üstte 12 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip ultra geniş açılı bir lensimiz. Yine bunun hemen altında 200 megapiksellik ISOCELL HP2 sensörüne sahip OIS özellikli f1.7 diyaframa sahip geniş açılı bir ana kamerası bulunuyor. Yine bunun da altında 10 megapiksellik OIS özelliğine sahip f4.9 diyaframa sahip 10x optik zoom yapabilen telefoto lensi yerleştirilmiş. Sağ taraftaki yerde ise laser AF lensi ve onun da hemen altında 10 megapiksellik OIS özelliğine sahip f2.4 diyaframa sahip 3x optik zoom yapabilen telefoto lensi bulunuyor. 3 telefonda da çekmiş olduğumuz bu ortamdaki fotoğraf ve videoları siz zaten hızlıca şu anda görüyorsunuz ve kendileri video performansı bakımında burada profesyonel bir kamerayı sanki bir mobil hale getirilmiş gibi kullanabileceksiniz. Yani burada 3 modelde de 8K 30 FPS video kaydı mümkün. Yani 8K görüntü kalitesi artık sizin profesyonel anlamda işleriniz için daha mobil hale gelmenizi de sağlıyor. 30 FPS olması da biraz daha artık bu işin geliştirildiğinde bizlere gözümüze çarpıyor. 3 modelde burada bulunuyor olması, yani siz S23 modelinde de tercih etseniz 8K 30 FPS video kaydı yapabiliyorsunuz. Markanın en güçlü modeli Amiral Gemisi modelinde de yine bu 8K 30 FPS kaydı yapabilmeniz mümkün. Yine daha detaylı fotoğrafların, dışarıdaki fotoğraf çekimlerin, video kayıtlarını ise bizim kanalımızda incelemeye geldiğinde o zaman sizlerle paylaşıyor olacağız. Burada ben kendilerinin kamera özelliklerinde bu ortamda yapabileceğiniz ayrıca nightography özelliğinden bahsetmek istiyorum. Yani gece çekimlerinde hem arka kameraları çok iyi bir şekilde fotoğraf çekebiliyor. Aynı zamanda video kaydı olarak da düşük ışıkta da gayet keskin, net bir video kaydı da yapabilmeniz mümkün. Gece performansında geliştirilmiş olması yine burada Android tarafında rakipleriyle kıyasladığınızda biraz daha burada kendilerini adım olarak da öne çıkartabileceğini görüyoruz. Çünkü bazı kullanıcılar için düşük ışıktaki video kaydı, düşük ışık çektiği fotoğrafın kalitesi burada biraz daha dikkat çekici hale gelebiliyor. Samsung da tam da buraya bir parmak basmış. Genel olarak da ilk izlenimimi şöyle kısaca bir değerlendirecek olursam da ben burada S23 ailesini gerçekten çok beğendim. S23'ünden S23 Ultra'sına kadar marka burada sizlere en iyi özellikleri sunmayı hedeflemiş. Yani kendilerine tasarım anlamında şıklık, kibarlık ve elde tutulduğunda rahatlık olarak ben bayağı beğendim. Hatta burada kibar bir telefon istiyorsanız S23 çok güzel bir tercih olacaktır. Burada ben biraz daha büyük bir ekran istiyorum dediğinizde S23 Plus yine elinize çok rahat bir şekilde oturuyor. Ve ben burada daha güçlü bir modeli kavisli bir ekranla kalem desteğiyle de kullanayım dediğinizde de S23 Ultra kendi tasarım anlamında öne çıkartıyor. Ben tasarım anlamında dış görünüş olarak çok sade ve kibar olması gözüme çok şık geldi. Bu yüzden burada tasarım anlamında benim beğenilerimi kazandı. Teknik özellik bakımından da Samsung burada kendisine özel olarak geliştirmiş olduğu Snapdragon 8 Gen 2 Yonga setinin 3.36 GHz'e kadar çıkabilen burada çekirdek hızıyla birlikte rakiplerine de gözdağı verdiğini söylememiz mümkün. Bunların tabii ki de daha detaylı testleri hem kamera tarafında hem teknik özellik tarafındaki sonuçlarında bize ne gibi puanlar verdikleri hepsini kanalımızda incelemesi olduğunda da yine bunları sizlerle paylaşıyor olacağız. Lansmandan önce bizlere bu ilk izlenim fırsatını sunan Samsung Türkiye ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Bizim ilk izlenimle alakalı fikirlerimiz bu kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.